Ee, ben buraya rehber çağırmıştım. Rehber nerede?
Rehber. O rehber maalesef ki hastalandı, beni aradı da. Onun yerine ben rehberlik yapayım. Evet.
Aman abi.
Evin girişi böyle bir şey. Ee, kuşla kapıyı açıyoruz. İşte bu kadar.
Abi mavişle mi kapıyı açıyorsun ya?
Doğru. <laughs> Evet, burada gördüğünüz olduğunuz gibi çamaşır kurutma ve yıkama makinesi var. Yanda da lan!
Abi ne yapıyor? Kuşu öldüreceksin abi abi. Kuş bembeyaz olacak.
Evet. Burada da görmüş olduğunuz gibi akıllı süpürge var.
Aa, akıllı süpürge.
Evet, görmüş olduğunuz gibi bu bir akıllı süpürge. Sol tarafında da gördüğünüz gibi bir
Bekir'in kafası yutuluyor. Lan abi.
e, e, kapat şunu.
Sen kapat senin elinde, Allah Allah.
Yanmış, pardon. Yanda da görmüş olduğunuz gibi bir yaprak şey var, eseri var.
Abi o acaba kutunun içine sabitlenmiş yaprak olmasın?
<laughs> Ben de arada görmüştüm. Şimdi geliyorum. <laughs> Neyse. O zaman şimdi burada da görmüş olduğunuz gibi Hello Kitty'li kahve var. Ben ona Hello Kitty diyorum.
Kafe Kitty. Neyse devam edelim artık. Hadi gidelim.
Hayır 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 hayır. Hayır. Buradan değil. Buradan. Burada fırınımız var. Fırının içinde hazır kurabiyeler var.
Hazır değil, pişmiş olmasın?
Pişmiş kurabiye. Ben sana soruyorum. Kızgın surat. Sen neden inat edip de asansöre geçiyorsun?
Sana ne? Belki canım öyle istiyor. Sana ne la? Sana ne la? Abi ne yapıyorsunuz ya? Vallahi ben buranın tek akıllısıyım. Evet öylesin tatlım.
Deve görmüş olduğunuz gibi daha tabaklar gelmedi.
Sadece galiba şu Noel temasındaki tabaklar geldi abi.
<laughs> Doğru.
Abi ya beni bırak artık ya. Lan bırakın beni. Lan bırakın.
Evet, şimdi yana doğru geç.
Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi ketçap. Ebe, şimdi yeter artık, beni kim şey yapıyorsa yani. Ağzımdan kötü laf çıkacak artık.
Maviş de bağırıyor arkada.
Şimdi bu dolabı kapat.
Göstermek için açtın ya abi.
Gösterdim de kapat.
Abi içine göstereceksin ya. Ya dur.
Daha da bağıracağım, beter olacak ha.
Abi her şey sinirleniyor. Ben ne yapayım Allah Allah, sanki boğa burcusun ya. Veya aslan.
O söz konusu şeyi kapa. Şimdi burada ketçap ve mayonezlerimiz var.
Beni unuttunuz. Ya tatlı.
Ne diyordum ben?
Ketçap falan diyor.
Ketçap ve mayonezlerimiz var. Acaba onların acı olduğunu söylese miydim? <laughs>
Ee, abi tatlı değil mi bunlar?
Evet, tatlıdır yani. Hemen test etmeyelim. Test edersek çünkü çok fazla...
<laughs> Lan
Aa, üç par üç parmağına yapmaya çalışma.
Lan ne oluyor? Lan ne oluyor maviş? Maviş asılı.
Şimdi sen bu hareketleri bırak. Burada görmüş olduğunuz gibi koca bir T V var.
Masa buraya gelecek mi abi? Buraya böyle bir yuvarlak masa.
Um, masa şu anda yok. Fakat ateş gibi getireceğiz masayı.
Tamam. Ee, tamam peki.
Şurada şömineniz var.
Lan dur bir. Lan şömine yan.
Geçin ısın. Geçin ısının, rahatlayın.
Lan mavi şönersin sen ama senin tüylerin var.
Aa! Kim sokuyor onu oraya?
Abi maviş girmeye çalışıyor.
Beni sinirlendirme. Evet, burada çelikten yapılmış bir gardırobunuz var. Harbi ne diyorum lan ben? Şimdi burada
Maviş.
yapma.
Lan maviş.
Ana.
<laughs> Burada yedek uyuma yeri var abi.
Doğru. Uyusun burada.
Bay bay maviş. <laughs> Lan maviş yok çek. Tamam evet.
Yeter, Allah rızası için yeter. Beni de sinirlendirmeyin. Bugünün de.
Sen kimi sinirleniyorsun? O benim abam. He. Aferin tatlı.
Şimdi geliyoruz oyun alanımıza. Çocuk oyun alanı.
Lan.
Lan saçım çıktı.
Lan maviş asıldı.
<laughs> Normalde hayvanların asılacağını bilmiyordum.
Abi Maviş'e de bugün ne oluyor? Yani bugün ne olursa Maviş'e oluyor herhalde. Kuş şuraya sıkıştı bir, kuş iki makine düştü. Üçüncü kuş neredeyse yanıyordu. Ya ne oluyor bu kuşa? Bu kuş bu olacak bugün ölecek ya.
Bir de şu askılıyı da unutmadın ha.
He.
Bir,
Maviş gel buraya, şimdi sen oraya da asılırsan falan aman diyeyim ölürsün.
bir bakalım şurada olacak mı olmayacak mı? Askılığa bir bakalım. Yokmuş. Olmuyormuş öyle. Bu merdivenleri kondurmayı deneyelim. Olmuyormuş.
O kadar da.
Oyuncakları asmayı deneyelim.
He oldu. Abi. Bak şimdi lan ben niye böyle? Abi bak şimdi.
Hı.
Maviş gel. Abi Maviş hani bugün kendini öldürmeye meraklı ya. Gel. Lan saçı çıktı.
Lan!
<laughs> Dur. Kendini hani öldürmeye meraklı ya. Bekle.
Hayır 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 hayır.
Gir, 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 gir. Maviş içeride artık yanıyor.
E, e, aa!
Maviş'i geri getiriyorum şimdi. Çığ. Tamam çıktı. Evet hadi.
Senin kafanı tük... <clears throat>
Ne ne dedin? Sen bana bir şey mi dedin?
İşi bana devredecek.
Abi gel. Hadi.
E, lan!
<laughs> Saçını uçuyor. Abi gel bir ya. Tamam mı burası da oluyorsa.
Tamam da siz neden böyle böyle bir şey yapıyor?
Dur bekle şuna bir bakacağım. Lan saçı
Ya yeter yeter. Aha.
Tamam.
Kuş için yeni bir askılı olmuyormuş. Sadece teklide çalışıyormuş. Bunu öğrendiğimize göre.
Abi.
Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Maviş hani
Ketçap ve mayonez asabiliyor muyduk?
yok.
Yok. Peki tabak? Tepsi?
Abi onları hiç asamıyoruz.
<laughs>
Hadi gel geçelim.
Şimdi dostlarım, ikinci kata gidiyoruz.
Lan beni bekle.
Abi maviş geldi de. Lan. He, maviş benim elimdeymiş. Abi maviş alsana. Tamam.
Tamam, kuş burada. Şimdi burası.
Şimdi burası neresi?
Um,
Aa abla burası çok güzel. Tak abla şunu.
evet. Şimdi şımartmayın birbirinizi ha. Of.
Lan çıkmıyor. Abi açılmıyor.
Bir tepki yok.
Neyse boşver.
Kaydırağı deneyelim bakalım çocuğa.
Tamam hadi gel tatlım, çık şuradan. Çıkıyorum abla. Çok güzel burası. Çok güzel.
Tamam, bu da çalışıyormuş. Bu. Tamam.
Hadi kay.
Kaymayı deneyelim. Hayır. Beni sinirlendirme.
Kaydı.
Bir dakika, hatamız var orada. Orada bir hatamız var.
Abi.
Yavaş yavaş kay... Bir dakika.
Gel tatlım hadi. Tamam hadi.
Bizim tipik olarak düşmemiz.
Lan.
Bir dakika.
Abi sen sakın çıkma, seninki kırılır bak. Kırarsın orayı abi. Abi ne yapıyorsun?
Ya.
Kırarsın orayı.
Evet.
Çıkacaksın mı?
Beni sinir... Animasyonu bence iyi yapmışlar.
Bence de.
Bu oyunu takdir ettik vallahi.
Hadi. Abi şuradan ısıtma yeri var. Buradan ısınıyor burası. Soğuk gelmiyor.
What the?
Kal orada hadi bay bay.
Aa, bir dakika, buradan ip olması da çok garip değil mi? Harbi ipi öyle koyuyorlar ki.
Nerede?
İp mi o?
Abi bu ip değil. Yukarıya giden duman.
Yukarıya giden... Bu, bir dakika bir dakika bir dakika.
Duman yukarıya gidiyor.
Şuradaki o çizgiler ne, yukarıya giden çizgiler?
Onun, abi onlar işte tasarım şeyi camdan ya.
Mantıklı. Kapat bakalım.
Abi buradan kapatabiliyorum gel. Soğudu lan. Aç tamam.
Tamam. Devam.
Lan saçı çıktı.
Ya çoklu dokunma yapma. Şimdi.
Yön değiştirek. Lan.
Evet, aynı burada da T V'miz var. Kurabiye.
Abi burası oyun oynama yeri galiba. Şuraya gelmiyor.
Evet, burada. Of.
Abi altınları mı gözüktün sen?
Altınlar zaten de o kadar da parıltılı sayılmaz. Yani dolandırıcılar altına sanki bu. <laughs>
Ne dedin sen? Neyse.
Evet, burada askılı banyonuz var.
Askılı banyo değil, buraya bir şeyler koy.
<laughs> Ben ne bileyim. Lan. Evet.
Maviş.
Bir dakika. Yap.
Burası neresi?
Yatma odası.
Burayı daha çok süslerim ben.
Neyse. Maviş.
Asılmıyormuş. Bir daha bu kuşu çıldırtma.
Abi kuşa ne yaptın ya? Abi Maviş hani sana göre çok değerli ya.
Bir dakika, kuş para mı yiyordu?
Lan lan.
What? <laughs> What the fuck?
Abi merak etme yani, şimdi kuş zehirlenmez değil mi yani? Yani zehirlenmez zehir.
Nasıl desem?
Artık Maviş çok önemli bir şey, gel. Bu olsun orada biz bitiriş yapalım.
E bitir.
<laughs> Bu arada öyle demek istemedim, aç şurayı. Sus, boş ver. Şurayı koyalım.
<laughs>
<laughs> Maviş gel, altın ye. Altın da yemiyormuş.
Çalışmıyormuş. Toca Boca'nın her an...
Aa para. Maviş.
Aa bak, dengeleme şeyi var. Bak.
Evet abi bilmiyorum. Bilmiyorum, ben biliyorum zaten.
Ayrıca bakalım, test edelim, test edelim. Bırak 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 bırak. E, a, kime diyorum ben?
Arkadakine koyuldu. Abi koyduk ya.
Dengeleme şeyine bakalım diyorum.
Al. Al. Tamam.
Özellik çalışmıyormuş.
Al bu paraları sonradan koyacağız. Ona göre sen koyacaksın.
Ay nefes alamıyorum şu an.
Abi ne oluyor lan?
Of. Nasıl nefes alamadım ya.
Lan abi, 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 abi.
E bırak bırak bırak. Bırak beni.
Abi nereye gittin abi? Abi siz iyi misiniz? Ben, siz beni niye yetimhanede verdiniz? Siz beni başka aile seni var. <laughs>
Onu yapan sizdiniz.
Abi yetimhaneden aldım ben bu çocuğu.
E burada sonuna gel.
Hayır abi dur dur dur. Şimdi şurada bitiş yapacağız.
Ne yapacaksınız?
Abi bitiş yapacağız. Şimdi e, bitiş bitiş.
Tiş ney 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 ney?
Videonun bitişi.
E şimdi Emirki Show'un burada sonu.
Dur be. Bölümlerde biz alışverişe gittiğimizde tabii ki de çekeceğiz. Bir dahaki bölüm dediğimiz belki yarın, bilmiyorum. Ee, bu arada yakın bir zamanda biz bir yere gideceğiz. Orada size video çekmeye çalışırız.
Yani şimdi Emirki Show'un burada sonuna gelelim dostlarım. Videoya beğeniler göndermeyi, kanalımıza abone olmayı ve destek vermeyi kesinlikle unutmayınız.
Arkadaşlar aslında bu benim videom olacaktı ama e, ben video çekerken birazcık yani değişik olur diye, abim oluyor niye ben olmuyorum diye değişik gelir diye, yani hem ben videolar çekerim, abim beni etiketler falan. Benim kanalıma da abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın, bay bay.
Bu arada bir gelemeyebilir. Bu arada e, cihaz da E, RAM bellek doluluğu sıkıntısı yaşıyoruz.
Evet arkadaşlar, bazen Mobizen falan kendiliğinden kapanabiliyor. Ondan çok rahatsız oluyoruz. İnşallah düzeltirler yakın bir zamanda. Ee, yani
Onda değil. Senin RAM belleğinde bir sıkıntı.
evet, benim RAM bölümünde bir sıkıntı var ve Mobizen kendiliğinden bazen gidiyor.
İşin garip yanı Toca Life World'un destekleyebileceği minimum iki gigabayt RAM bellek diyebilirim. Neyse, şimdi burayı noktalıyoruz ve hoşça kalın diyoruz. Emirki Show'u burada bitiriyoruz.
Emirki Show gider.